Değerli dostlar, yeni bir Kurban Bayramı'na ulaştık. Rabbimiz bayramlarımızı mübarek eylesin. Bayramlar insanlar için, müminler için sevinç günleri, ferah günleri, paylaşma günleri. Biz yapmış olduğumuz ibadetle aslında en büyük fedakarlığı, mülkün sahibinin Allah olduğunu ifade ederek gösterdik. Evet, bugün malımızı verebilmenin, Hazreti İbrahim gibi oğlu İsmail'i, en büyük sevdiği mal varlığı olan evladını Allah'a teslim edebilmenin keyfiyetini ve zirvesini yaşadık. Paylaşabildiğimiz bize kalacaktır hadis-i şerifinin gereği olarak bugün bayramda kurbanlarımızı paylaştık. Kurban etlerimizi paylaşıyoruz. Sevgilerimizi paylaşalım. Değerli dostlar, Rabbimiz bize dünyada imanla yaşama, İslam'la müşerref olma şerefini bahşetmiş. Bu en büyük nimettir. Hamdü sena edeceğimiz en büyük nimettir. Ama hayatın içerisinde acılar olduğu gibi tatlı olaylar, bizi sevindiren olaylar olduğu gibi üzen olaylar da oluyor. Gelin bu bayramda sevgi ve kardeşliği ön plana çıkaralım. Küslüğü, aramızda meydana gelmiş olan tatsızlıkları noktalandıralım. Allah'ın kulları olarak kardeş olalım. Bayram, Kurban Bayramı bizleri Allah'a yaklaştırsın. Bayramımız mübarek olsun.